Da onu böyle böyle de ne uslu adamıydı gerekirse amca şeyden hani.
Herkesin Benim araba da öyle.
De çek.
Anlayamadım ama.
Yengem onlardan ha.
E, ben bakalım, biz yaşımızı aldık başımıza, siz kendinize bakın.
Ne zaman yaşadın sen?
Altmış, altmış, altmış dört, altmış beş yaşına giriyorum, küçük müyüm ben?
Evet arkadaşlar.
Gene köyde yüz de araba bakarsın diye. Millet bakıyor.
O benim evladım.
Evet arkadaşlar. Bakın.
Aman ha yengem.
Bademlerini göstermek ister misin?
Sonra gidiyor.
Al bakalım.
Aa, kameradan sizi.
Aa Yunus ikiz baksana. İkiz.
Üstün arkadaydı. Ben de yanına gittim. Bir kayısı var.
Niye oturuyor sen
Alayım diye bütün gitti ben al dedim. Şey, hele şey Rafet öldü ya. O zaman harmandan kalkamadım ya millet namaza durdu. Topmuş olan geldi. Sen ne dururlar? Kalksana kalksana. Ona cevap verecek anne.
Ahmet o bir olsa bundan sonra işte başka bir şey.
Ama bugün hak ettiler sütü canım.
Tabii.
Gel. Al.
Selamünaleyküm arkadaşlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından birisi olan Keçikolik sıfır yedi YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyiz arkadaşlar. Ee, dostlar en sonki videomuzda e, bizleri takip eden arkadaşlarımız bilir. Göç videomuzdu. Yaylaya doğru göçüyoruz arkadaşlar. Ee, en son işte Yazobamıza geldik. Videomuzun, e, videomun, bu videomun başında da e, şu anki durduğumuz burası, yani Yazobamızdan e, görüntüler sizlerleydi. Arkadaşlar şu an için Yazobamızdayız. Ee, birkaç günden Allah kısmet ederse yaylaya çıkacağız inşallah. Allah nasip ederse. Ee, arkadaşlar birkaç gün burada beklememizin nedeni de havalar bozuk, yağışlı. İşte yolda belde yağış, yağmura falan yakalanırız diye havanın açılmasını bekliyoruz. Hatta şu anda e, hava çiselemeye başladı. Yağışların e, bir nevi geçmesini bekliyoruz arkadaşlar. E, dostlar göç videomuzda bir tane köpeğimizin kaybolduğunu söylemiştim orada. Beyaz bir tane köpeğimiz vardı.
Onu getirdik.
Ee, biz yolda gelirken yolun yarısına geldiğimizde kayınpeder e, köpeğin olmadığını fark etmiş. Hatta bana da sormuştu gördün mü falan diye. Bir yere kadar görmüştüm, oradan sonra görmemiştim.
Kanka.
Arkadaşlar Üzümdere dediğimiz köye kadar gelmiş köpek. Oradan e, orada köpekler vardı. Köpeği orada boğuyorlar. Ona saldırıyorlar. O da oradan korkuyla e, korkmuş, gerisin geriye gitmiş, geriye dönmüş. Yine kış obasına gitmiş arkadaşlar. E, orada bir bekçi abimiz vardı. Onu aradık. Ondan e, haber aldık. Şimdi size e, o oradan dönen ak köpeğimizi, beyaz köpeğimizi göstereceğim arkadaşlar.
Ara haber haber yaptı.
Hayırlısıyla bulduk arkadaşlar. Dostlar bakın şu doğanın güzelliğine bakın. Manzaranın güzelliğine. Hava da yavaş yavaş böyle çiselemeye başladı.
Arkadaşlar.
Ee, Yunus Emre de geldi.
Ben varım.
Evet oğlum. Ayaklarını suya sokma Yunus. Islandı mı ayağın?
Ben nasıl
Bir şeyler söylemek ister misin?
İstemiyorum.
He? Dostlar bir tane de bizim kedimiz vardı. Ne oldu kedimiz Yunus? <laughs> Evet.
Bebiş çıkardı.
Evet, kedimiz de yavrulamış. Birazdan size hem onları göstereceğim. Hem de e, o yarı yoldan dönüp giden e, beyaz köpeğimizi göstereceğiz arkadaşlar. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Like atın.
Evet dostlar, like atmayı, bizlere destek olmak için de kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Öyle tekrar tekrar söylemek istemiyorum ama Yunus söylemeseydi yine söylemeyecektim. Değil mi?
Unutacaktım.
Evet. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ırmaktan böyle bizim obaya, şura obası, oba e, karşıya geçmek imkansız arkadaşlar. Su da vardı. Buradan biz davarla oğlağı bile geçiremedik hatta. Şurada bir köprü var. Köprünün karşısından geçirip böyle şuradan aşağı indirdik. Bakın bizim kayın buraya bir suya geçmek için doğal yollarla, böyle doğal yöntemlerle kurumuş ağaçlardan bir tane köprü yapmış.
Evet.
Bunların üzerinden geçiyoruz ama çok zevkli. Çok güzel de bir manzara oluşmuş.
Evet, çok zevkli.
Şöyle buradan su akıyor. Burası da göl gibi, ne güzel, harika bir manzara arkadaşlar. Şuradan bir geçelim Yunus. Sıkı tutun oğlum. Yunus Emre de tabii ki sırtımda. Bana ev işte, o yalnız geçemeyeceği için.
Evet. Ben bunu geçeyim.
Şöyle geçelim. Aa, Yunus suyun güzelliğine bak.
Evet, çok güzel.
Harika.
Ben bu suyu yiyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Şöyle geçelim düşmeden. Sıkı tutun.
Arkadaş, arkadaşlar birazdan ben size
Sıkı tutun. Tutun oğlum.
kediyi de göstereceğim.
He?
Kediyi de göstereceğim. Şimdi.
Evet, kedileri de göstereceğiz. Şimdi şuradan gidelim.
Ama dur, dur. Ben ben hemen gidelim.
Köprüden geçelim hadi. Gel buradan sen geçebilirsin.
Gidebileyim. Evet, bu zaman gidebilirim.
Hadi geç önüme. Düşmeden yavaşça. Yürü. Düşme oğlum.
Hızlıca geçtim.
Önce kedi yavrularımızı gösterelim mi?
Evet. Kedi yavrularım.
Hadi bakalım. Küçük yeni doğan kedi yavrularını gösterelim. Çünkü evvelsi gün geldiğimiz gün kedi kaybolmuş. Meğerse yavrulamaya kaçmış. Bugün ortaya çıktı.
Evet, bugün ortaya çıktı. Yavrularımı yerini söyleyeyim diye.
Evet. Yunus Emre, kedinin yavruladığı gizli yere bakalım mı? Neredeymiş? Yavaş, rahatsız etme ama. Tamam mı? Buraya kiremitlerin arasına girmiş. Dur. Yunus bir kafanı çek de bir çekeyim oğlum. Allah'ım şunun güzelliğine bak. Yunus Emre, görüyor musun yavrusunun bir tanesini? Şeyinin altında.
Evet.
Emiyorlar. Allah'ım bunları yaylaya nasıl götüreceğiz ya? Bu eme dursun annesini. Şimdi o kaybolan köpeğimizi de gösterelim, gel.
Hı hı.
Annesini emiyorlar bak.
Evet, demiyorlar.
Geçen sene de yavrulamıştı Yunus bu yaylada. Biliyor musun?
Biliyorum.
Bir tane yavrusu olmuştu. O yavrusunu öldürmüş.
Hı hı.
Üstüne mi yatmış, ne yapmış artık? Şimdi o kaybolan ak köpeğe çekelim, gel.
Evet arkadaşlar, göç yolunda kaybolan köpeğimiz bu. Arkadaşlar Üzümdere'ye geldiğimizde, geçen videomuzu takip eden arkadaşlar bilir. Üzümdere'ye geldiğimizde orada e, bir köpek ağlaması gibi bir ses gelmişti. Hatta ben kayınpedere dedim, orada bir ses vardı dedim. Acaba dedim köpeği orada boğmuş olmasınlar falan diye söylemiştim. Meğerse orada boğmuşlar arkadaşlar bunu. Boğmuşlar derken yani yaralamışlar. E, biraz kan falan varmış. Dün hatta kayın arabayla gitti aldı geldi kış obasından. Kulağında falan da var, bakın orada kan var. Korkudan oradan geriye dönmüş. Kış obasına geriye gitmiş arkadaşlar. Dün de e, benim kayın gitti arabayla. Bunu aldı geldi tekrar buraya. Küçük miniler de orada. Mini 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 mini. Minikolar. Minikolar da burada bak. Bak şunların sevimliliğine bak. Siz ne kadar güzelsiniz siz. Siz ne kadar güzelsiniz siz. Minikolar bunlar. Arkadaşlar bunlar biraz daha büyüdükten sonra kulakları kesilecek. Çoban köpeklerinin kulaklarını kesiyoruz. Daha rahat e, gece e, daha iyi duysun diye kulakları çoban köpeklerinin kesiliyor. Değil mi oğlum? Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna da gelelim. Bugünlük de böyle bir video olsun. Dostlar inşallah yeni bir videoda görüşmek üzere. Bir sonraki